Karmilastros, yani günümüz adıyla Kayaköy. İlk bulgular milattan önce 3000. Kentin yamacındaki evler 19. yüzyılda yapılmış. O yıllardaki adı Levissi. Yıl 1923, mübadele yılı. Halk gitmek zorunda. 760 yapı, 2 kilise, 14 şapel, 2 okul, bir gümrük binası ve bir sürü yaşanmışlık. Tarih 1957'yi gösteriyor. 7.3 şiddetinde deprem. Evleri hasarlı olan halk, terk edilen evlerdeki çatı, kapı, balkon, pencere hepsini söküyor. Ve günümüz, yıl 2022-2023. Siz de burayı ziyaret ettiğinizde avaz avaz sessiz çığlığı hissedeceksiniz. Merhaba Arkadaşlar. Bugün sizlerle Fethiye Kayaköy'de yaşanan, bizlere derin hüzün veren, unutulmuş bir geçmişin parçaları hakkında dramatik olaylar hatırlayacağız. Bahsettiğim yer zamanın tarih sayfalarında kaybolmuş, bir topluluğun yankılarını barındıran bir yer olan Fethiye Kayaköy. Kayaköy, Türkiye'nin Muğla iline bağlı bir köy ve tarihi dokusuyla ünlü. Ancak 1923 yılında gerçekleşen bir olay bu huzurlu köyü trajedinin merkezi yapmıştır. Kayaköy eski adıyla Levissi. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Rum halkının yoğun olarak yaşadığı bir yerdi. Gördüğünüz gibi halk dağın sırtlarında yaptıkları gizemli evlerde oturmuş, aşağıda kalan verimli toprakları da işleyerek hayatlarını geçirmekteydiler. Şimdiki yerleşime baktığımızda şimdiki bizlerden ne kadar önde olduklarını anlayabiliyoruz. Eski yerleşim bir zamanlar canlı bir yaşam, arkadaşlık ve neşeyle doluydu. Ancak 1923 yılında gerçekleşen Türk-Yunan nüfus mübadelesi sırasında Rum nüfusu köyü büyük bir trajediyle her şeyi bırakarak terk etmek zorunda kaldı. Bu terk edilen köydeki evler zamanla harabe haline geldi. Sonrasında çeşitli göçlerle buralara yerleşen halk, evlerde kalan demirbaşları, yeni yaptıkları ve verimli topraklar üzerine kurdukları yaşam alanlarında kullandılar. Gözlerinizi kapatın ve hayal gücünüzle geçmişe yolculuğa çıkın. Hayal edin. Hayal edin. Bir Yunan ve Türk kültürünün müzikleri gibi, birlikte yaşadığı resim gibi bir kasaba. Sokaklar kahkahaların melodisi, kızaran lezzetli yiyeceklerin kokusu ve kutsal tapınaklardan yükselen dualarla dolu. Kayaköy halkı barış içinde yaşıyor. Öykülerini, geleneklerini ve hayallerini paylaşıyorlar. Hayatları büyüyen bir dokunun muhteşem desenleri gibi birbirine geçmişti. Binlerce yıl geçse de çözülemeyen bir topluluk oluşturuyorlardı. Ancak tarihin yıkıcı akıntıları genellikle tahmin edilemiyor ve masumları korumuyor.
Birinci Dünya Savaşı'nın yankıları bu tepelerden yankılanarak bir zamanlar bu köye hakim olan huzurun parçalanmasına neden oldu. Kabusa dönen şey Yunan-Türk Savaşı'nın patlak vermesiyle gerçekleşti. Bu aynı zamanda Türkiye'nin Özgürlük Savaşı'ydı. Çatışma arttıkça Kayaköy halkı siyasi belirsizliğin kurbanı oldu. Kaos ve kan dökülme ortamında atalarının evlerinden kaçmak zorunda kaldılar. Aileler ayrıldı. Ömür boyu süren dostluklar paramparça oldu ve bir zamanlar refah içinde bir köy acı dolu bir hatıradan başka bir yer olmadı. Dramatik olaylar devam ediyor. 1990'lı yıllarda Balkan Savaşları'ndan kaçan Kosovalı bir aile Kayaköy'e sığınmaya karar verdi. Bu aile Kayaköy'deki harabe evlerden birine yerleşti. Ancak bu köydeki hayaletvari atmosfer ve terk edilmiş duygusu ailenin hayatını daha da zorlaştırmaya başladı. Ailenin yaşadığı evde hayalet olduğuna inanılan varlıkların etrafta dolaştığına dair söylentiler çıkmaya başladı. Eve gelen bazı ziyaretçiler tuhaf sesler duyduklarını ve garip şekiller gördüklerini iddia ettiler. Bölgede yaşayan halk arasında Kayaköy'ün hayaletli olduğu söylentisi hızla yayıldı. Ve 1999 yılında Kosova Savaşı sona erdi, aile geri döndüğünde evlerini terk etmek zorunda kaldılar. Ancak bu olay köyün bölgedeki ününü arttırdı ve hatta birçok paranormal araştırmacı ve meraklısı bu köye akın etti. Kayaköy zamanla hayalet evleriyle ünlenen bir turistik cazibe merkezi haline geldi. Sonuç olarak Fethiye Kayaköy'de yaşanan dramatik olaylar köyün tarihi dokusuna eklenen bir kara leke olmuştur. Rumların terk ettiği bu köy, Kosovalı sığınmacılar için bir umut kapısı olmuş olsa da hayaletli olduğuna inanılan varlıkların ortaya çıkmasıyla birlikte korkunç bir üne kavuşmuştur.
Bu olay Kayaköy'ün dikkat çekici ve gizemli bir yer olarak bilinmesini sağlamıştır. Ancak bu hikaye sadece umutsuzluk hikayesi değildir. Oh hayır, bu umut, direnç ve anmanın hikayesidir. Kayaköy halkının dirençli ruhu hala yaşıyor. Bu boş sokaklara yeniden hayat verenlerin damarlarında dolaşıyor. Acı ve kayıpların kıvılcımlarında şekillenen hikayeleri hiçbir zaman unutulmayacaktır. Bugün Fethiye Kayaköy, tarihin yaralarına tanıklık ederek bir anıt olarak durur. Bizi sırlarını çözmeye, geçmişini benimsemeye ve bu yere bir zamanlar ev diyenlerin ayak izlerinin unutulmamasını sağlamak için bizi çağırıyor. Evet dostlarım, Hayalet Köyü sadece unutulmuş bir dönemin bir anıtı olarak değil, insan dayanıklılığının bir kanıtı olarak, ayrılığın ve çatışmanın sonuçları olarak ve en önemlisi daha parlak, birleşik bir geleceğin umudu olarak koruyalım. Geçmişimizi bilmek ve anlamakla daha empatik ve merhametli bir dünyanın tohumlarını atarız. Fethiye Kayaköy'ün derslerini dinleyelim. Böylece dünün trajedileri tekrarlanmasın ve ortak tarihlerimiz bizi daha iyi bir yarına yönlendirsin. Buraya kadar benimle kaldığınız için gerçekten minnettarım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmamalısınız. Sağlık ve sevgi dileklerimle. Teşekkür ederim.